Şimdi Amerika'da hükümet kapandı. Ee, bir örneği var. En son yedi yıl önce yine Trump'ın ilk döneminde otuz beş günlük kapanma, on bir milyar dolarlık Amerikan ekonomisine zarar gibi. Amerika'da hükümetin kapanmasıyla altında tarihi zirvelerini test etti. Genel to- e, tabloyu nasıl değerlendirirsiniz? Altın, dolar ve e, piyasalar açısından.
Evet, yani genel itibariyle dolar endeksi tarafına baktığımız zaman hani üç üç gündür, yaklaşık dört gündür zaten gerilemeye devam ediyor. doksan yedi yetmişler civarında bugün de hani yatay bir seyir var ama hani genel itibariyle şimdi işten çıkarmaların başlayıp başlamayacağı ya da bu kapanmanın ne kadar sürüp sürmeyeceği biraz daha soru işareti gibi gözüküyor. Ama özellikle riskli varlıkların performansına bakacak olursanız güvenli limanlarla birlikte aynı zamanda S and P beş yüzün dün itibariyle yeni rekor tazelediğini göreceksiniz. Dolayısıyla o tarafta borsalar tarafında hisse senetleri çok ama çok böyle yüksek ya da işte çok ciddi bir paniği fiyatlama, fiyat, fiyatlamıyormuş gibi gözüküyor. Yani dolayısıyla evet, altında biz zaten yukarı doğru bir hareket görmeye devam ediyoruz. İşte bu üç bin sekiz yüz doksanlara kadar giden bir seyir. Bugün bir miktar daha üç bin sekiz yüz altmış e, dolar civarlarında fiyatlanıyor. O tarafta hikayesi hani çok daha farklı. Orada çok kuvvetli bir momentum var. E, Birçok neden say-, sayabiliriz. Altının yukarı doğru gittiğini, işte önümüzdeki süreçte gidip gidemeyeceğine dair. Fakat hani ana resim biraz daha orada çok kuvvetli bir momentumu işaret ediyor. Ben biraz daha artık bu şekilde yorumluyorum bu hareketi. Keza sadece altından bahsetmiyoruz. İşte hani belki çok ciddi altın kadar e, güvenli liman sayılamayabilecek gümüş tarafında bile hani bu, bu sabah itibariyle kırk yedi dolarların üzerini görüyoruz. Biz yeni yıla yirmi sekiz dolarlar civarında başlamıştık. Çok ciddi bir getiri var. Aynı şekilde gümüş tarafında da keza yani sanayi metallerinin çoğu için bunu da söyleyebiliriz. Paladyum gibi, platin gibi emtiaların hani yılı oldu bu sene. Hani dolayısıyla hani biraz daha şu anda piyasalar özellikle bu kapanmanın ki işte siz de bahsettiniz en son Trump döneminde o gerçekleşen ve yaklaşık otuz otuz beş gün civarlarında süren e, bu kapanmanın çok ama çok ciddi boyutlara gitmeyebileceğini şu anda, dolayısıyla bu kapanmayı biraz daha göz ardı ediyorlarmış gibi gözüküyor. E, keza işte Asya açılışlarına bakıyorsunuz bugün itibariyle. E, o tarafta da çok kuvvetli primler var. Evet, Çin tarafı kapalı. E, sekizine kadar Çin borsalarını biz kapalı olarak göreceğiz. Fakat özellikle Güney Kore cephesinde ki işte yüzde bire varan alımlarla Japonya'daki kuvvetli seyiri görüyorsunuz. Şu anda hani biraz daha risk algısının açık olduğu haftanın dördüncü işlem gününe başlıyormuş gibi gözüküyor. Şu anda hani önümüzdeki süreçte biraz daha Trump'ın açıklamalarını ve işte kongre süreçlerini biraz daha yakından takip edeceğiz. Ama hala işte faiz indirim beklentilerine baktığımız zaman hani orada Bir törpülenme var mı diye en yakın tarihteki Fed faiz toplantısında yüzde yüzün üzerine bir faiz indirimi fiyatlaması var. Dolayısıyla faiz artık önümüzdeki iki, iki, iki toplantıda da kesin inecek gözüyle bakılıyor. Bu tarafta da çok ciddi swap traderlarını rahatsız eden bir fiyatlama yokmuş gibi gözüküyor. Ama e, genel itibariyle belki haftanın kapanışına doğru, yani yarın e, bir miktar daha böyle e, volatilitenin yüksek olduğu bir seyir görebiliriz. İşte hükümetin kapalı kalması durumunda yarın özellikle bizim bu ay içerisinde en öne, en öne çıkardığımız verilerden biri olan tarım dışı istihdam verisinin açıklanmama ihtimali var. Dolayısıyla bu da işte A D P'yi dün aldık. Ciddi anlamda negatif bir tablo gördük o tarafta. Dolayısıyla bu da biraz daha Amerikan borsalarını desteklemiş gibi gözüktü. Kötü veri, iyi piyasa fiyatlaması çatısı altında. Ama özellikle yarın tarım dışı istihdam verilerinin açıklanmıyor olması da bir miktar belki tedirginlik yaratabilir. Dolayısıyla zaten işte son toplantılarında Fed'in biraz daha istihdam piyasasına ve işte F O M C üyelerinin istihdam piyasasına atıfta bulunduğu bir e, tabloyu görüyorduk. E, enflasyon hala yüzde üçe yakın kalırken artık biraz daha enfla-, e, istihdam piyasasını bu, bu taraf biraz daha soğumaya işaret ediyor. Burayı da düşünmeliyiz tarzında açıklamaları vardı ki bunun öncüsü biraz daha özellikle Trump'ın son dönemde atamış olduğu isim Steven Miran. E, bu tarafta hani her gelecek bir zayıflama verisi e, faiz indirim beklentilerini bir miktar daha istihdamdaki zayıflama verilerinden bahsediyorum. E, bir miktar daha e, faiz indirim beklentilerini de arttırabilir. Hani dolayısıyla zaten bu senaryolar e, içerisinde şu anda e, riskli varlıklarda kuvvetli alımlar görüyoruz. Hani e, özellikle emtialar gibi güvenli limanlar e, artı riskli varlıklar şu anda hani el ele haftanın dördüncü işlem gününde de kuvvetli primlerini koruyor diyebilirim.
Peki küresel makro e, veriler ışığında Amerikan ekonomisi için bir resesyon riski var mı acaba?
Yani bence resesyon ihtimalinden çok daha şu an için en azından aldığımız verilerle uzak. İkinci çeyrek büyüme verilerini karşıladığımızda gerçekten orada iş tüketiminin devam ettiğini, işte biraz daha öne çekilmiş tarifeler dolayısıyla öne çekilmiş ithalatın ciddi bir büyüme yarattığını gördük. Bu tarafta çok ciddi bir şey yok. En azından haftalık işsizlik maaşı başvurularında işte yaklaşık bu haftadan önceki hafta, iki hafta önce aldığımız veride bir miktar yukarıya doğru bir hareket vardı. Fakat o tarafta hala ciddi resesyon emarelerini barındırmıyor. Ben genel anlamda büyüme dinamiklerini anlamak açısından Atlanta Fed'in hazırlamış olduğu büyüme projeksiyonlarını takip ediyorum ve üçüncü çeyrekte de yüzde üç buçuk ila dört civarında çok kuvvetli bir büyümeye işaret ediyor bu durum. Yani dolayısıyla evet, son dönemde gördüğümüz istihdam piyasasında zayıflamalar var. Bu hala işte faiz oranlarının, reel faiz ortamının yüksek olduğu Amerika piyasalarında E, bu beklenmesi gereken bir etki bence. Ama şu anda hem işte P M I'lere bakıyorsunuz, hizmet tarafı zaten hep güçlü kalmaya devam ediyor. Belki Amerika tarafında sorun olan zaten hizmet P M I ya da işte e, hizmet sektöründeki e, fiyatların geri çekilmemesi. Ama şu an için e, çok da böyle e, resesyona gitmeyen bir Amerikan ekonomisi de var. Zaten e, bu tarafta bir resesyona dair bir emare görürsek özellikle iş, e, iş gücü piyasasında e, Fed'in genel itibariyle resesyon mu stagflasyon mu e, tercihinde ya da işte bu taraftaki enflasyon mu tercihlerinde hep biraz daha özellikle iş gücü piyasasını ve ekonomiyi daha da canlandırmaya yönelik e, haber akışları, e, adımlar attığını görüyoruz. Dolayısıyla e, bu taraf şu anda biraz daha resesyondan uzakmış gibi gözüküyor. Ama özellikle üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyreğin e, büyümelerini biraz daha yakından takip edeceğiz. E, iki faiz indirimlerinin ardından özellikle iki bin yirmi altının tamamında hala projeksiyonlarda bir faiz indirimi var. E, bu taraf özellikle Mayıs ayında Powell'ın görev süresinin bitmesiyle birlikte iki bin yirmi altı Mayıs ayında başkanın görev süresinin bitmesiyle birlikte bu projeksiyonlarda da bir miktar daha değişim görebiliriz. Hani bu tarafta konuşulan isimler var ki şu an en yüksek ihtimal biraz daha Waller gelecekmiş gibi gözüküyor Fed başkanlığına. O, o da, o da biraz daha özellikle Powell'a göre biraz daha güvercin bir isim. E, bu tarafta hala biz enflasyon ve e, özellikle büyüme dinamiklerini takip etmeye devam edeceğiz. Ama sorunuzun e, özetini e, şu an için resesyona dair emareler görmediğimizi söyleyerek e, tamamlayabilirim.
Peki P M I verilerini küresel büyüme açısından nasıl okuyorsunuz?
Yani genel itibariyle işte Avrupa tarafında da e, P M I verilerini karşıladık. İşte bu hafta biraz daha özellikle dün Avrupa öncü e, enflasyon verilerini karşıladık. O tarafta çok sınırlı bir yukarı hareket vardı. E, çekirdek veri hala sabitmiş gibi gözüküyor. E, yani Avrupa tarafı hala enflasyon tarafında bir miktar daha e, Amerika'nın biraz daha önündeymiş gibi gözüküyor. Bu da zaten Euro dolar paritesini hala dip canlı tutmaya devam ediyormuş gibi gözüküyor. Hani dolayısıyla e, burada ama işte ekonomik aktivite olarak Avrupa enflasyonu geriletti ama ekonomik aktivitesi olarak Avrupa'nın e, özellikle e, e, şey büyüme dinamikleri daha hızlı soğudu. Burası, burası özellikle biraz daha büyüme verilerinin geri çekildiği bir piyasa fiyatlamasını takip ettik. Ama e, şu an için özellikle işte imalat tarafındaki o kuvvetsiz seyir e, küresel açıdan bir miktar daha devam ediyormuş gibi gözüküyor. Ama hizmet e, özellikle P M I verilerinde hala biz çoğu ülkede elli eşik değerin üzerinde bir e, seyir görüyoruz. Dolayısıyla hani şu an için çok ama çok küresel büyüme dinamiklerini e, etkileyecek bir durum yokmuş gibi gözüküyor. P M I verilerinden Anladığımız kadarıyla da. Ama e, hani burada özellikle bu tarifelerdeki seyir ki işte biz Nisan ayında bunun e, çok ciddi bir şok atlattık e, ve işte ciddi bir belirsizliğe doğru sürüklenmiştik. Fakat özellikle artık Trump'ın her e, açıkladığı tarifede ciddi anlamda müzakereye gitmesi ve geri adım atabileceği fiyatlaması özellikle küresel büyüme dinamiklerinde pozitif anlamda etkilemiş gibi gözüküyor ki baktığınız zaman O E C D'den, O E C D'den tutun Dünya Bankası'na kadar, I M F'e kadar burada çok ciddi büyüme rakamlarında yukarı doğru revizyonlar gördük. Özellikle küresel büyüme tarafında. E, keza bunun içinde Amerika ve Avrupa'da var. Ama özel, yani biraz daha alt kırılımlarına baktığımız zaman ise hala Avrupa'nın bir miktar daha toparlanmakta zorlandığı büyüme açısından, enflasyonda daha başarılı bir düzlemde olduğu, e, Amerika'da ise hala çift riskin, yani enflasyon ve e, büyüme risklerinin e, devam ettiği bir e, seyiri görüyoruz.